Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. O ne la? O, oğlum bu nasıl bir tip lan? Lan çıksana lan. Allah'ım bu nasıl bir şey? Tövbe bismillah. Allah'ım. Oğlum kim olduğunu göremiyorum. Çıkar mısın artık yukarı? Şşt lan sana diyorum. Ya da ana. O ne?
Selamünaleyküm. Aleyküm selam baba.
Oha! Kimsin oğlum sen? Senin yüzüne ne olmuş?
Senin yüzüne ne oldu ya?
Ne olmuş?
Ha işte onu diyorum, ne olmuş? Böyle tövbe estağfurullah böyle bir, bir şey olmuş ya.
La oğlum bu cini mi lan? Bir dönsene bir arkana bir bakayım, bir nasıl bir tip olmuşsun ya. Allah'ım ellere falan bak. Abo! Abo dön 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 dön. Bir de kuyruğu muyruğu var. Allah'ım nasıl bir tipsin sen ya. Sana daha fazla bakamayacağım arkadaşlar. Çok güzel haritalar yapmış bugün arkadaşlar. Onlardan oynayacağız. Allah aşkına ilk harita gelsin. Bir gider misin? Tüh, tövbe bismillah. Bugün sakin olmak istiyorum. İlk haritamızı Poyraz kardeşim yapmış. Bakalım nasıl bir haritaymış. Map yazmış. Haritamızın ismi <clears throat> map. Harita. Bu ne lan? O, oğlum benimle troll mu geçiyorsunuz ya? Bu nasıl bir harita lan? <laughs> Allah'ım ya, bir de konusu varmış arkadaşlar. Herkes frengi alacakmış. O map yazan kısım var ya, orayı dolduracakmışız. <laughs> Hadi deneyelim bakalım. Arkadaşlar şimdi herkes beni takip etsin. Tamam, M'ye geliyoruz. M'ye geliyoruz. Arkadaşım arkama geçer misin? Ha? Sıralı sağ yap, sağ yap. Gaz... Oğlum neden çekiyorsun? Ama neden çekiyorsun? Böyle bir şey yapma. Lütfen bari sadece M'yi dolduralım ya. M olmadı lan. A, gelin gelin. A daha küçük. A'yı dolduralım. Gelin arkadaşlar, sen şu tarafa geç. <laughs> O, oğlum burası da olmadı lan. Ee, F, F'yi doldurabilir miyiz ki? Oğlum insanlar bir gelebilir misiniz buraya ya? Nasıl bir harita yaptınız siz ya? Allah yanlışta vurdum. Lan yanlışta vurdum. Dur ta ta kaç kaç kaç. O oğlum böyle harita mı yapılır ya? Girmeyin lan üstüme. Vallahi vururum ha. Allah çektim. Ya aa, kaç kaç. Anam tamam lan, vurmayın, öldürmeyin öldürmeyin. Bir saniye bir saniye. <laughs> Arkadaşlar ya, ama siz beni çıldırtmak için mi yaptınız ya? Bu haritadaki amaç nedir acaba? E, gelmeyin dondur. Oğlum bu niye donmuyor lan? Oha adam yıldız gücünü kullandı arkadaşlar. Kaç.
Lan yapma yapma oğlum. Geçene ah ah. Neden vuruyorsun? Ah, Allah sana. Ah çekme. Ah, oğlum yapma lan.
Aduket. Oğlum gidin lan. Oha nasıl çaktım ama. Allah ultim çok güzel kullanıyorum ultimi. Oğlum biz ne yapıyorduk lan? Oğlum haritanın amacını unuttum. Yemin ediyorum haritanın amacını unuttum. Öldürme. Öldürme. Ilgın lütfen ılgın. Ama ılgın sen de beni neden hep öldürüyorsun? Kaç. Fıtı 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 fıtı. Oy yakalandım herhalde. Yakalandım. Yakalandım. Tamam vurmayın lan. İ iki kişi niye saldırıyorsunuz ama? Neden iki kişi saldırıyorsunuz? Yapmayın. Allah Allah öleceğim. Vallahi öleceğim. Yapma dur. Yakaladılar la beni. Çok gıcık ve troll bir haritaydı arkadaşlar. İnşallah bir sonraki harita güzeldir. Hemen geçelim. Aha bu haritayı Pınar yaptı. Arkadaşlar Pınar'ın haritalarına ben e, bayılıyorum gerçekten. Tek hesaplaşma demiş. İsmine ne öyle. O nasıl bir isim? Bu, bu ne? Oha, Pınar sen niye böyle yapıyorsun? Ya oğlum inşallah haritanın konusu vardır.
Yok ya, bugün gerçekten beni çıldırtmak istiyorlar. Ya Ilgın Adal diye bir konu mu olabilir mi? <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Ilgın nerede? Dur oğlum, bir kimse birbirine saldırmasın. Bir ılgını bulalım arkadaşlar. Bir saniye, şu aşağıda mı lan? Vallahi ılgın buldu. Aha yakaladım, dur anam. Atıyor. Oha. Oğlum aşağıda. Oğlum siz niye geliyorsunuz? Ama haritanın konusu Ilgın Adal. Bana neden saldırıyorsunuz? Bir saniye. Ilgın nerede ki? Ilgın'ı bulamadık. Ilgın. Ilgın. Aa, Ilgın'ı öldürmüşler. <laughs> Aa, arkadaşlar sanırım Ilgın'ı öldürmüşler. Ne oldu? Biz kaldık. Ne oluyor oğlum? Niye beşiniz benim üstüme geliyorsunuz? Oğlum beni çıldırtmak biz. Oğlum ya. <laughs> Neden bana saldırıyorsunuz? Haritada böyle bir konu yoktu ki ya. Vallahi çıldıracağım. Allah'ım. Heh, uyu kardeşim.
Kalk lan işe gideceksin kalk. Sabah oldu oğlum, işe gideceksin kalk. Hadi üstüne giyin. Hadi üstüne giyin, salak salak bakma hadi kalk.
İnşallah bu haritada troll değildir. Anıl kardeşim yapmış. Bakalım nasıl bir harita. Mike intikam dedim. Aa, ismi güzel. Aa arkadaşlar tamam. Biz Piper'ları alacakmışız. Mike ortaya geçecekmiş. O da bizi vurmaya çalışacakmış. İntikam alacakmış. Süper lan, başlayalım. Allah'ım çok mutluyum ya. Bugün ilk defa düzgün bir harita oynayacağız. Oh be arkadaşlar. Yalnız kardeşim şunun yankına koysaydın ya, oraya kadar yürüyeceğiz mi ya? Neyse giderken ben bir tane fıkra anlatayım arkadaşlar. Bir gün Temel yolda yürürken fatura bulmuş. Arkadaşlar almış gitmiş ödemiş onu.
He?
Komikti la. Ben anlatamadım arkadaşlar. Şiveli anlatsaydım belki olurdu. Ulan bir gün haçan Temel gelmiş falan deseydim belki olurdu da olmadı. Neyse sağlık olsun. Siz en azından gülmüş gibi yapın. Arkadaşlar ben bu arada içeri girdim. Ee, geç kardeşim sen de ortaya geç. Oo, ılgın mı olmuş Mike? Oğlum kaç tane Mike var? Ben şuradan kaçarım arkadaşlar. Beni öldüremez. <laughs> Şu kenarlardan kenarlardan gittiğim sürece hiçbir sıkıntı olmaz. Şöyle bir de ateş edeyim. Allah anam. Oğlum niye öldürdün onu? Pınar'a bak, ılgını öldürdü. Kaç tane Mike var lan bu oyunda? Arkadaşlar bir de yanımda dolaşmazsanız e, biliyorsunuz yanımda dolaştığınız zaman adam bizi görebiliyor. Şuradan kenardan kenardan benim gitmem lazım. Lay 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 lay. Yanlış yere atıyorsun kardeşim, hemen yanındayız. <laughs> Arkadaşlar oğlum niye kalabalık olduk lan? Bak vallahi sizin yüzünden ölürüm ya. Bir gideyim ya, dondum. Lan oğlum siz. Ama ben dedim sizin yüzünüzden öleceğim diye ben dedim ya. <laughs> Arkadaş ya. Oğlum bir haritayı da düzgün oynayamadık ya. Neyse bir sonraki haritaya geçelim hemen arkadaşlar. Bu haritayı da Hamza kardeşim yapmış. Hamza'nın haritaları güzel olur, bakalım hemen. sekiz byte'ın intikamı, bak gittikçe güzelleşmeye başlıyor. Trollerden çıkmaya başladı haritalar arkadaşlar. Ben şimdi sekiz byte alacağım. Ortaya gideceğim. Diğer arkadaşlar da etrafında dolanmaya çalışacaklar. Ben de onları öldürmeye çalışacağım. Eğlenceli bir şeye benziyor. Başlayalım. Çekilin, sekiz byte geliyor arkadaşlar. İntikamımızı alacağım var ya. Şuradan sağ taraftan atlayayım. Gelmeyin oğlum benimle. Oğlum benimle gel. Beş kişi birden atladık. Arkadaşlar siz öbür taraftan atlayacaktınız ya. Ben size anlattım ya. Ha gidin çıkın yanımdan. Çok güzel. Gel bakalım Sefa, sen nereye gidiyorsun? Sefa kardeşim bir saniye durur musun? Bir saniye durur musun? Aa öldüremiyorum lan. Allah birisini aldım. İlk Sefa'yı aldım ya. Tüh adaş gitti. Hop sıra Ilgın'da. Ilgın kaçamazsın bir yere. Allah kaçtı mı lan? Vallahi kaçtı herhalde. Neyse şuradan birini aldık. Çok güzel. Arkadaşlar ortada takılıyorum ben şu anda. Oğlum o nereye gidiyor? La oğlum ışınlanıp durma lan, bir vurayım seni. Allah vuramadım ki. La oğlum ne tarafa ışınlandın? Ama oğlum oyundan önce konuştuk ya, kaçmayın dedim, ben herkesi vurayım böyle intikam almış diye sevinecektim ya. Niye de böyle yapıyorsunuz ya Hamza, sen bak bir de o tarafa gitmiş ya, Allah'ım ya Rabbim. Ilgın sen de orada ateş edip durma ya. Gel buraya, içeri gel. Ben seni öldüreceğim. Sen nereye kaçtın ki? Oraya.
Ilgın neden böyle yaptın? Sayılmaz bu. Ama o kadar konuştuk ya. Bana ateş etmeyin dedik. Etrafına geç bak hala benimle beraber geliyor. Kardeşim bir gider misiniz? Bak sizin yüzünüzden oynayamıyorum ya. Bak daha bu tarafa geliyorsun. Pınar neden böyle? Bak. Aha dışarı çıktık. Ya senin yüzünden dışarı çıktım ya ama. Of oraya kadar kim yürüyecek şimdi? Fıtı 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 fıtı. Ben yürüyeceğim tabii ki. Kim yürüyecek? Mecburen geldik buraya kadar. Ya çıkar mısın buradan arkadaşım? Buraya geleni öldürürüm lan bundan sonra. Vallahi buraya... <laughs> Ağlayacağım, yine burada kaldım ben. Fıtı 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 fıtı. Ana oğlum ben niye oraya kadar yürüyorum ki? Şuraya atsam buradan ışınlansam. Bu, aa, oğlum sabahtan beri var ya boştan yere yürüdüm de e, yanlış yere geldim. Benim ortaya atmam lazımdı. Ortaya kadar da atamadım. Aa şimdi atarım. Hop zaten beş kişi kaldı ya. <laughs> Allah. Senin yapacağın işi. Aha duvarı patlattılar. Vay kardeşlerim benim ya. Vallahi şunu var ya tarihim ondan sonra geliyorum. Sinir oldum. Saçma sapan benimle beraber geldi atladı. <laughs> Gelip Allah Allah ne oluyor lan? Bir saniye oğlum. Dur lan şurası açılmaz. Kardeşim öbür tarafa git. Oğlum lan ışınlan. <laughs> Lan burayı kim yaptı lan? Bu haritayı kim yapmıştı? Bir bekleyin oğlum, ultimi doldurayım da içeri gideceğim lan. Bir saniye öldürmeyeceğim, sizi öldürmeyeceğim. Bir saniye üzülmene gerek yok kardeşim. Bir saniye hop hop hop. Ee, mavişli herhalde öleceğiz sen kardeşim, kusura bakma. Dolduramadım lan. Ilgın ha tamamdır. Şöyle ortaya atalım lan. Sabahtan beri ışınlanamıyorum. Allah nereye gitti o? O nereye gitti lan? Taret çok uzakta. Ya ta ortaya neden şey koydun ya? Tarete bastım. Bak lan nereye geldim yine. Yok ya arkadaş ben anladım ya. Bilerek troll haritalar yapmışlar ya. Böyle bir şey olamaz ya. Şuna bak ortaya bir şey koymuş, buraya ışın koymuş. Bir önceki haritalarda saçma sapan diyor ki abi çok emek var diyor. Girmiş oraya map yazmış ya. Bilerek bir troll yapıyorsunuz Ilgın, hep senin başının altından geliyor. Aa onu öldürdüm. Gel gel hepinizi öldüreceğim şimdi. Bari birinci olayım lan, dur. Bu haritada bir yerimde duramıyorum ki bir türlü. Bir yerimde durabilsem zaten öldüreceğim de. Vallahi yoruldum ya. Yıldım, ışınlanmaktan yıldım ya. Oğlum bir yerinizde <laughs> durursana. Ah, ah, şuraya geçeceğim. Şuraya geçeceğim. Dur. Ana sıfır kalmış. Allah'ım ya yıldız gücüm de kalmamış. <laughs> Ağlayacağım şimdi. <laughs> Gazda kaldık ya. Oğlum ya neden böyle haritalar yaptınız ha? Hop. <laughs> Ha şöyle güzel zıplama yerleri yapsaydın. Abi bir saniye kardeşim seni de alayım. Dur la bari birinci olayım. Arkadaş mı olalım? He tamam arkadaş olalım o zaman. Dur ben şuraya ışınlanamıyorum, nasıl yapacağız? Dur lan gazda ölme oğlum, ben seni öldürürdüm ya. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki haritaya geçelim. Gıcık oldum bu haritayı da. Şimdi oynayacağımız haritayı Süpersel kardeşim yapmış. Bakalım haritanın ismi neymiş? İsimsiz. Çok teşekkür ederim kardeşim, sinirlenmeyeceğim. Ya bugün beni sinirlendiremeyeceksiniz. Küçücük de ortaya bir şey yapmış. Ne olduğunu da anlamadım. Abi sen bir ortaya geç bir şey yapacağız falan dediler. <laughs> Allah'ım ne gelecek başıma, deneyelim. Haydi bakalım. O, oğlum orada çiviler miviler var. O ne lan? Oğlum mahkeme yeri mi bura? Anlamadım ki ben. Ne yapacaksınız? Tamam geçtim ben ortaya. Buraya mı geçeceğim? Şurada ne, ne yapıyorsunuz? Oğlum dur lan ne yapıyor? La oğlum ateş etmeyin lan, ne yaptınız? Aha, öleceğim şimdi, neden böyle yapıyorsunuz? Neden böyle yapıyor? Allah. Anam çok az enerjim kaldı. Ben neden bugünkü haritaların hiçbirini anlamıyorum. Dur lan şunlardan alayım birazcık. Ana bana bırakmışlar.
Aldım aldım aldım. Hepsi benim, hepsi benim. Herhalde ortaya geçip buraya yanaştırmamaya çalışacağım. Anlamadım lan konuyu. Ne yapacağım? Ben buraya yanaştırmayacağım. Aa, Ilgın'ı öldürdüm. Sen gel gel. Anıl'ı da öldürdüm. Ne oldu? Ne yapmam gerekiyor oğlum? Herkesi öldürüyorum ben şu anda. <laughs> Vallahi onu da öldürdüm. Dört kişi kaldık. Gel kardeşim gel gel. Kusura bakma seni de öldürdüm. Eee üç kişi kaldık. Ha, arkadaşlar bu haritayı da anlamadım ben ya. Pınar'cığım nereye kaçıyorsun? Lütfen. Oğlum arkandan gelemiyorum. Bir kaçmaz mısın? Anam gaza giriyor. Gaza girme. Gaza girme ama benim öldürmem lazımdı. Ne yaptı lan o? Ana gitti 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 gitti. Kaldık iki kişi. Kaldık Poyraz. Poyraz sen kaçma bari, gel buraya. Gel gel. Kaçma gel. Gel lan kaçma. Oğlum bir sen kaldın, kaçmasana. Allah. Oğlum lan vuramıyorum. Ne tarafa gidiyor acaba? Oğlum bir sağa bir sola gitme lütfen. Bekle misin arkadaşım? Bana neden abuk subuk haritalar yapıyorsun kardeşim he? Gel. Hesap soracağım sana. Dur lan şunu şuraya atayım bak şimdi. İçeri kaçtım gibi yapacağım, ondan sonra onu kandıracağım. Aa ben buradayım, gaza geldim. Allah ölüyorum. Poyraz lütfen bak şimdi. Anam Allah gerçekten geldim. Poyraz gelsene oğlum. Ölüyorum. Sen de gelir misin? Lütfen gel. Arkadaşlar gelirse vuracağım. Poyraz <laughs> haha geldi. <laughs> Kusura bakma kardeşim. Ya ben bu haritayı da anlamadım. Vallahi gerçekten bugün ne yaptığımızı hiç anlamıyorum ya. Son bir harita daha oynayalım hadi. Bugünkü son haritamızı Tunç'tan Osman kardeşim. Ha. Osman kardeşim yapmış. Bakalım nasıl bir haritaymış. Mortis'in rüyası. Vallahi şu ana kadar gördüğüm en ilginç haritaya benziyor arkadaşlar. Konusu da güzel bir şeye benziyor herhalde. Başlayalım hemen. Ha ya şöyle mantıklı bir harita arkadaşlar. Ben Dynamike aldım. Yükleri aldıktan sonra Mortisler içeri girecek. Güya onlar rüya görüyormuş olacak. Ben de onları öldüreceğim. Çok da mantıklı olmasa bile güzel bir şeye benziyor. Ben şimdi hemen bir yükleri toplayayım. Fıtı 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 fıtı. Haydi bakalım kaç kişi öldüreceğiz. Aha gördüm lan seni. Dur bakayım. Şuraya bir... <coughs> Öksürdüm lan. Oğlum nasıl bir ulti attım. İki kişi öldü. Oğlum yanıma gelmişler bunlar. Oğlum durun lan bir saniye bekleyin. Şuradasın. Bulamadım. E, kar- kardeşim ama benim yanıma ne neden geliyorsunuz? Mortis'te rüya öyle görülmez ki. Allah yanlış yere geldim. Bir saniye beklemişsiniz. Vallahi öldürürüm ha. Dur lan bir ultimi doldurayım. Allah, Allah öldüreceksiniz beni. Git lan burada mıydın? Allah ulti ulti ulti. Ultiyi şuraya atalım arkadaşlar. Boom. <laughs> Bir kişi daha gitti. Yok ya gerçekten bu haritayı da sevmedim. Ben bugün neden hiçbir şey sevmiyorum arkadaşlar. Bu aralar hiçbir şeyi sevemiyorum ya. Vallahi sizde de öyle bir şey var mı? Böyle kış geldiği zaman benim canım çok sıkılıyor. Soğuklar falan geliyor ya. Ondan dolayı olabilir. Arkadaşlar birazcık güzel haritalar yapın. Tamam sizin de sınavlarınız falan var ama neden böyle oldu ya? Böyle olmaması gerekiyordu. Ilgın yanımda çok dolaşıyorum. Bak birazdan yanlışlıkla yine beni öldüreceksin. Gider misin? Oğlum şu ultim dur dur dur. Bekle bekle. Bekle ben bir ultim. Aha. Vallahi doldurdum. Gel buraya gel buraya. Ya, aha attım kaçıyorum. Attım kaçıyorum. Bir şey olmadı ki la. Hiçbir şey olmadı. Boştan yere ulti attım. Allah. Oğlum öleceğim lan, vurmayın lan sakın. Bak şimdi yanlışlıkla yine vuracaksınız arkadaşlar. Bir saniye bekleme. Ilgın. Bak Ilgın senden Ilgın'dan korkarken başka yerden öldüm ya. <laughs> Arkadaşlar sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Like atın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.